Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz maddenin hallerinden gazlar. Şimdi gazların genel özelliklerine bakacak olursak, gaz tanecikleri arasındaki boşluklar katı ve sıvılara göre daha fazladır. Onun için biz gazları rahatlıkla sıkıştırabiliriz. Nasıl sıkıştırabiliriz? Gazlar yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta sıkıştırılarak sıvı hale getirilirler. Örneğin hastanelerde kullanılan oksijen tüpleri, evlerde kullandığımız tüpler ve yurt dışından getirilen doğalgaz belirli sıcaklıklarda ve yüksek basınçla sıkıştırılarak sıvı hale getiriliyorlar. Gaz hali maddenin en düzensiz halidir demiştik. Katı hali en düzenli halidir. Sıvı hali katı haline göre biraz daha düzensiz, gaz hali ise maddenin en düzensiz halidir. Yoğunlukları katı ve sıvılara göre daha düşüktür. Gazlar birbirleriyle her oranda homojen olarak dağıldıklarından tüm gaz karışımları homojendir arkadaşlar. Homojen nedir? Baktığımız zaman eğer tek bir görünüm görüyorsak homojendir. Birden fazla görünüm, birden fazla faz ayrımı görüyorsak bu karışım heterojendir. Bunun ayrımını iyi yapalım arkadaşlar. Örneğin hava bir gaz karışımıdır ve nedir? Homojen bir karışımdır. Gazların belirli şekil ve hacimleri yoktur. Bulundukları kabın tamamını kaplarlar. Bir miktar gazı iki litrelik kaba koyarsanız iki litrelik kabı kaplayacaktır. beş litrelik kabı koyarsanız beş litrelik kabı kaplayacaktır. Şimdi burada bir not ilave etmişim arkadaşlar. Gazlarda moleküller arası etkileşim varsa gerçek gazlardır. Bunu on birinci sınıfta daha detaylı göreceğiz ama bu notu alalım. Sorularda çünkü çıkabiliyor. Eğer moleküller arası etkileşim ve gaz tanecikleri arasında çekim yoksa bu gazları da biz ne diyoruz? İdeal gazlardır diyoruz. Şimdi gazlarda basınç birimleri var arkadaşlar. Kapalı kaplardaki gazın basıncını biz manometre denilen aletlerle ölçüyoruz. Gazın basıncı neye bağlıdır? Bunlar önemli. Öncüllü sorularda, yorum sorularında gelir. Gazın basıncı birim hacimdeki tanecik sayısı. Kapalı bir kap düşünelim. İçerisinde bir miktar gaz olsun. O gazın miktarını ne kadar arttırırsanız o gazın kabın çeperlerine yapacağı basınç da o kadar artacaktır. Dolayısıyla birim hacimdeki tanecik sayısı arttıkça gazın basıncı artar. E, kapalı bir kapta yine gaz karışımını düşünelim arkadaşlar. Gaz tanecikleri ne kadar hızlı hareket ederlerse kabın çeperlerine o kadar hızlı vuracaklardır ve yaptıkları basınç da o oranda ne olacaktır? Artacaktır. Ve aynı şekilde birbirleriyle yaptıkları çarpışma sayısı arttıkça da o gazın basıncı ne olacaktır? Artacaktır. Şimdi atmosfer yani hava, atmosferin yeryüzüne yaptığı basınca atmosfer basıncı denir ve atmosfer basıncı ise arkadaşlar barometre ile ölçülür. Bakın kapalı kaplardaki gazın basıncını manometre ile ölçüyoruz. Atmosfer basıncını ise barometre ile ölçüyoruz. Deniz seviyesinde bunu hemen ekliyoruz. Deniz seviyesinde bir atmosfer yetmiş altı santimetre civaya, o da yedi yüz altmış milimetre civaya eşittir. Bunu da güzelce notumuza ekleyelim.
Şimdi gazların hacim birimleri var arkadaşlar. Gazlar bulundukları kabın hacmini kaplarlar dedik. Gazlarda hacim birimi olarak litre kullanılır. bir litre bin mililitredir arkadaşlar. Bunu da buraya ilave ettim. Normal şartlar altında diye ifadeler göreceksiniz. on birinci sınıfta gazlar konusunu daha detaylı gördüğümüzde bunu anlayacaksınız. Normal şartlar altında der sorularda. Veya öyle demez sıfır santigrat derece bir atmosfer basıncı altında der. Bunların hepsi aynı şeydir arkadaşlar. bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Mol konusunda gazlarda miktar biriminde değineceğim. Gazlarda sıcaklık birimi olarak Kelvin kullanılır arkadaşlar. Kelvin'de normal santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç. Buna dikkat ediyoruz. Eğer ki biz sıcaklığı Kelvin'e çevireceksek, örneğin yirmi santigrat derece diyorsak yirmi artı iki yüz yetmiş üçten iki yüz doksan üç Kelvin'dir diyeceğiz. Aynı sıcaklıkta tüm gazların ortalama hareket enerjileri aynıdır dedik. Arkadaşlar kinetik enerjisi dediğimiz hareket enerjisi sıcaklıkla değişir. Dolayısıyla sıcaklık aynı olduğu zaman kinetik enerji ne olacaktır? Aynı olacaktır. Şöyle güzelce notlarımızı alalım. Şimdi gelelim gazlarda miktar birimi. Gazlarla ilgili hesaplamalarda miktar birimi olarak mol kullanılır. Mol konusuna onuncu sınıfta çok detaylı gireceğiz arkadaşlar. Neredeyse birinci dönem iki iki buçuk ayımızı alacak bir konu. Kısaca ifade etmek gerekirse atom ve moleküller çok küçük tanecikler olduğundan düşünsenize bunları tek tek saymamız mümkün olabilir mi? Hayır. Bunları miktar şeklinde ifade etmek için kimyada miktar birimi olarak mol kullanıyoruz. Mol gazlarda tanecik sayısıyla orantılıdır demiş. Yani tanecik sayısı ne kadar artarsa bu tanecik atom olabilir, molekül olabilir, iyon olabilir. Bunların sayısı arttıkça mol de artacaktır. Ve şöyle bir ifadeyi bir dahaki sene Allah kısmet ederse daha detaylı göreceğiz. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç taneciğe karşılık gelir. Bu tanecik atom olabilir, molekül olabilir, iyon olabilir. Bu altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç rakamına biz Avogadro sayısı diyoruz. Aslında mol dediğimiz zaman nedir arkadaşlar? Avogadro sayısı kadar tanecik bir mole eşittir. Tamam, buradan aklınıza kalsın. Avogadro sayısı kadar tanecik, yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik neye eşit? bir mole. Biz mol sorularını hep bu birim üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Mol ve tanecikle alakalı sorularda. Şöyle güzelce notumuzu alalım yine.
Şimdi saf maddelerin hal değişim grafikleri var arkadaşlar. Saf maddeler nelerdir? Elementler, bileşikler. Biz burada suyu baz alırsak arkadaşlar, şimdi burada grafiğe dikkat ederseniz eğer sabit basınç altında olması gerekiyor. Bu da önemli. Sabit basınç altında. Saf bir maddemizi erimeye başlattığımız zaman, yani erime sıcaklığına kadar yükselttiğimiz zaman birinci bölgeye dikkat edin arkadaşlar. Birinci bölgede katının sıcaklığı artıyor değil mi? Şurası sıfır. Sıcaklık zaman grafiği. Katının sıcaklığı artıyor. Katının sıcaklığı arttıkça dikkat edin. Taneciklerin ortalama kinetik enerjisi de artacaktır. Neden? Ortalama kinetik enerjisi sıcaklığa bağlıdır arkadaşlar. Potansiyel enerji değişmeyecektir çünkü madde hala burada katı haldedir. Ve madde bir faz ayrımına girmediği için, yani bir hal değişimi söz konusu olmadığı için madde nedir? Homojen haldedir. Birinci bölgeye dikkat. Şimdi ikinci bölgeye geldiğimizde de arkadaşlar artık madde erime noktasına geldi. Madde burada erimeye başlıyor. Erime olayı gerçekleşiyor. Sıcaklık dikkat edin sabit. Sıcaklığı şöyle alırsanız sabit. Birinci bölgede sıcaklık gittikçe artıyor. İkinci bölgede ise dikkat ederseniz sıcaklık sabit. Sıcaklık sabit olduğundan ortalama kinetik enerji aynıdır arkadaşlar. Fakat burada potansiyel enerji aynı değildir. Çünkü madde artık katıdan sıvı hale doğru geçmeye başlayacaktır. Tanecikler arasındaki uzaklık giderek arttığı için potansiyel enerji bu bölgede artacaktır. Dikkat ediyoruz. Sıcaklık sabit olduğu için ortalama kinetik enerji aynı. Fakat madde katı halden sıvı hale geçtiği için, yani tanecikler arasındaki uzaklık arttığı için potansiyel enerji artıyor. Tanecikler arası uzaklık artar ve bunun sonucunda maddenin potansiyel enerjisi artar demişiz. İkinci bölgeye devam ediyoruz. Katı kütlesi azalır çünkü niye erime olayı gerçekleşiyor. Sıvı kütlesi artmaya başlıyor ve madde bu bölgede katı sıvı bir arada olduğundan dolayı heterojen haldedir. Arkadaşlar üçüncü, dördüncü, beşinci bölgeleri de aynı şekilde değerlendireceğiz. Artık madde şurada sıvı halde. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Sıcaklığı arttırıyorsunuz kaynama olayını başlamak için. Yine aynı şekilde sıcaklık arttığı için ortalama kinetik enerji artıyor. Madde homojen halde, yani sıvı halde bir hal değişimi yok. Ve kaynama noktası sıcaklığına geldiği zaman artık burada dikkat edin, sıcaklık sabit. Madde sıvı halden gaz haline geçmeye başlayacak ve burada heterojen halde. Yine sıvı halden gaz haline geçişte tanecikler arasındaki boşluk arttığından dolayı potansiyel enerji bu bölgede de artıyor. Sıcaklık sabit olduğundan dolayı kinetik enerji aynıdır, değişmiyor diyoruz.
Ve dördüncü bölgeden beşinci bölgeye geçişte de artık madde burada gaz halde arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Yani çıkan soruları bölge bölge yorumluyoruz. Sıcaklık sabit mi değil mi? İlk önce bunu baz alıyoruz. Sıcaklık sabitse başka hangi değerler sabit olmalı? Değilse hangi değerler sabit olmamalı? Bunlara dikkat ediyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Katı sıvı gazlarla alakalı soruları hazırlayıp sitede yayınlayacağım arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.